Herkese merhaba. Bugün size iki teker bisiklet nasıl sürülür onu öğreteceğim size. Hadi sizi bekletmeden başlayalım hemen. Bisiklet sürmeye başlamadan önce güvenlik önlemlerini alın. Başınıza, kolunuza, bacağınıza koruma takmayı unutmayın. Bisiklet sürmeye başlamadan koltuğunuzu ayarlamayı unutmayın. Koltuğunuz ne çok yüksek ne de çok aşağıda olmalı. Ayaklarımızı sağlam bir şekilde basıp ayakta durabiliyoruz, değil mi? Şimdi sadece yürüyeceğiz. Hiçbir şey yapmayacağız. Sadece beni dinleyin. Tamam mı? Koltuğumuzu ayarladıktan sonra yapacağımız tek bir şey var. Sadece yürümek. Evet, küçük küçük adımlarla yürümeye başlıyoruz. Bunu hiç bırakmayın. En az yarım saat yürümeyi bırakmayın. Daha sonra adımlarınızı daha da büyük atın benim gibi. Yaklaşık 2 saat büyük adımlarla yürüyün. Evet, çok önemli bir şey söyleyeceğim sizlere. Birisinin arkamızdan tutması hiç güzel, güvenli bir şey değil. Çünkü sizin denge kurmanıza engel olur. Bisiklet sadece benim anlattığım gibi yürüyerek öğrenir. Bisiklete sağlam bir şekilde oturduk. Direksiyonu sağlam tutuyoruz ki sağa sola dönmesin. Ve bu şekilde yürümelere hep devam ediyoruz. Birkaç saat sonra artık pedal çevirmeye başlayabiliriz. Peki pedal çevirmeye nasıl başlayacağız? Hemen pedala basıp yürümeye çalışmayın. Bisiklet olduğu yerde asla durmaz. Dengede durabilmek için gitmeniz lazım. Hemen pedala basıp sürmeye çalışmayın, düşebilirsiniz. Öncelikle küçük küçük pedala basacağız. Evet, basacağımız pedalı önümüze doğru kaldırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi pedalı bu şekilde yapmanız gerekiyor. Evet, şimdi pedalımız tam basmaya hazır. Daha sonra tek pedal basarak bisiklet süreceğiz. Bir ayağımızı neden pedala koyuyoruz? Dengemiz bozulursa diğer ayağımızı yerine koyabilmek için. 2 saatte bu şekilde çalışıyoruz. Eğer çok hızlı çok hızlı giderseniz ayaklarınızı yere koymayın. Fren böyle bu şekilde sıkın. Bu fren sizin bisikletinizi yavaşlatacaktır. Bisiklet sürmeye engel şey korkudur. Korkunuzu attıktan sonra bisikleti çok rahat bir şekilde sürebilirsiniz. O yüzden hemen hemen bisikleti pedallarını çevirip başlamayın. Benim söylediğim gibi küçük küçük adımlar atın. Bisiklete hakim olduktan sonra zaten rahat bir şekilde sürebilirsiniz.
Ve size bir tavsiye vereceğim ve bunu sakın unutmayın. Asla ama asla vazgeçmeyin. Düşseniz de kalkmayı öğrenin. Vazgeçerseniz asla öğrenemezsiniz. Ve benim dediklerimi uygularsanız 2 gün içerisinde bisikleti öğrenebilirsiniz.